Hah, uyandın mı kızım? E hadi gel mutfağa da bir şeyler ye. Bugün büyük gün.
Aç değilim anne. Ablam nerede?
İşlerin ucundan tut iyi.
Seyran!
Halana bak da sonra gelirsin. Terzi kadın geleceğiydi gelinlik için.
Tamam.
Geç şöyle.
Boynundaki kader yükünü hafifletecek, güzelliğine bir damla dahi olsa ahenk katacak, gözümün nuru bir hatıra. Halis.
Buyur hala.
Gel Seyran gel. Akşama gelin çıkıcın, yarın ne giyeceğin belli değil. Bak bakalım şunlara, istediğin başka bir şey var mı?
Bu ablamın en sevdiği elbise. Bunu alamam hala.
Yenisini alırız. Sen yaban ele gideyim, dolabında dursun. Seyran, gel kızım, gel. Bakma şimdi böyle huysuz bir ihtiyar olduğuma. Sen küçükken en çok beni severdin. Kucağımdan hiç inmezdin. Bu konakta ağlayabileceğin kadar ağla. El kapısında sakın güçsüzlüğünü gösterme. Sakın kendini ezdirme. Alışana kadar el oğlundan para isteyemezsin. Ora İstanbul. Bir şeye ihtiyacın olur. Öbür gelinden geri kalma.
Yok hala, ben bunu alamam. Yani neye ihtiyacım olur ki benim orada?
Al dedim sana. Bak şimdi beni iyi dinle. Bu kolyeyi iyi sakla. Öyle olur olmaz yerlerde takma. Ne zaman ki başın sıkışır, böyle içinden çıkamayacağın durumlar olur. O vakit Halis Ağa'nın göreceği şekilde takarsın.
Anlamadım.
Anlamana lüzum yok. Sen dediğimi yap yeter.